Merhaba arkadaşlar, Sovawin'in yeni uygulaması. Ee, ekrana karekod olarak koydum. Buradan indirebilirsiniz. Ee, isteyenler için, karekod okutamayanlar için de e, paylaştığım Sovawin videolarının açıklamalar kısmında e, Drive'ıma ekledim. Link olarak da indirebilirsiniz. Ee, diğer eski videolardaki gibi kablo derdi kalmadı biliyorsunuz. Yapacağınız tek şey Bluetooth üzerinden e, bağlanmak. Şimdi ben burada e, Xiaomi ve Huawei üzerinden e, anlatmaya çalıştım. E, benzer adımların aynısını Samsung kullanıcıları, Oppo kullanıcıları da yapabilir. Zaten üç aşağı beş yukarı mantıkları aynı. İlk olarak uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra e, birkaç tane ayarınız var. Telefonun ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada uygulamalar, bazı telefonlarda ekstra uygulamaları yönet şeklinde Xiaomi'lerde falan olabilir ama mantık olarak yüklü uygulamalarınızdan G üç G beşi buluyorsunuz. Burada izinler bölümünün içerisinde depolama, konum, mikrofon, bazı telefonlarda kayıt yeri şeklinde burada iki üç iki üç tane sizden izin isteyecek. Bunları veriyorsunuz. Ee, Huawei'de aynı menüde diğer uygulamaların üzerinde göster var. Xiaomi'de, Oppo'da bunlar farklı yerde çıkıyor. Ayarlar kısmındaki yukarıdaki arama çubuğuna e, diğer uygulamaların üzerinde göster ya da Samsung'larda üstte göster seçeneğini açıyorsunuz. Sonra G dördü, G üçü, G beşi hangisini kullanıyorsanız Sovawin cihazlarından e, güç bağlantısını yapıyorsunuz. Klavyenizin üzerinde bulunan e, C T R L, Alt ve Space tuşuyla biliyorsunuz renk değişimi yapıyor. Üzerindeki komut değişiyor. Buradan Android kullanıcılar için yeşil ışığa geliyorsunuz ve Bluetooth'unuza giriyorsunuz. Bluetooth'a girdiğinizde en önemli husus bu. Burada Game Asistan olarak size buluyor A G P'nin ama siz buna tıkladığınızda ilk seçenekte iptal diyorsunuz. Direkt eşleş derseniz karakteristik yazma hatası verecektir. Ee, ilk tıklamada iptal deyin. Tekrar tıkladığınızda eşleşe basın. O arada size bir şifreleme hatası şeklinde uyarı verebilir. Hiçbir önemi yok. E, ikinci de eşleş dediğinizde zaten bağlanır ve oradan sonra G üç G beş B L E yani Bluetooth e, düşük enerji tüketimi. E, buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekranda F bir, F bire basmanızı istiyor. F on ikiye basmanızı istiyor bu kurulum anında. Eğer büyük bir klavye kullanıyorsanız F on iki kesinlikle. Ama küçük e, sol tekel oyuncu klavyesi kullanıyorsanız F ikiye basıyorsunuz. E, son olarak da C T R L iki kere basıyorsunuz. Notch istiyor. Notch'un amacı çentikli ekranlar için. Buna OK diyorsunuz. E, sonra buradan P U B G simgesine tıklayıp click to write yapıp e, atamaları yapıp oyuna giriyorsunuz. Normal menünüzden, e, telefonun ana ekranından oyuna giriyorsunuz.
Ee, diğer videolardaki mantık zaten daha önce de izlemiştiniz. Aynı. Oyunun içerisindeki F iki tuşuyla ayar menüsünü açıyorsunuz. Oradan tuşları zevkinize göre atamalarını yapabiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde çok farklı böyle önemli bir detayı yok. Bu uygulama bu kadar sadece. Hani diğer diğer uygulamadaki gibi kabloyla, işte geliştirici seçenekleriyle falan uğraşmanıza gerek yok. Ben her zaman olduğu gibi e, eğlence moduna giriyorum. Burada birkaç tane size ekstra göstermem gereken şeyler var. Zaten direkt oyuna girdiğinizde fabrikasyon atamalardan dolayı e, mouse ve klavye e, otomatik olarak çalışacak ama diğer tuşlar çalışmayacak. E, kurulum anında C T R L'ye bastığınız için mouse imleciniz aktif oluyor. E, C T R L'deki mouse'a basılı tut, yani C T R L'ye basılı tuttuğunuzda size geçici bir mouse imleci çıkıyor. C T R L'yi bıraktığınızda mouse imleci kayboluyor. Ee, onun haricinde burada ayar yaparken kesinlikle e, teçhizatlarınızı fullleyin arkadaşlar. Silahınızı, işte sağlık paketinizi alıp atamalarınızı ona göre yapın. E, atama yaparken en önemli hususlardan birisi direkt basılı tutuyorsunuz. Sonra atama yapılmıyor diyorsunuz. Önce bir kere tıklayın üzerine, sonra ikincide basılı tutup sağ sol yapabilirsiniz. Çift tıklarsanız silersiniz. İlk önce bir kere tıklıyorsunuz. Dairenin etrafında turkuaz renkli yeşilimsi bir ışık yanıyor. O ışık çıktıktan sonra basılı tutup sürükleyebiliyorsunuz. Ee, bu önemli bir detay. Onun haricinde e, biliyorsunuz, bilmeyenler için de söyleyeyim. E, kayıt, yani ekrandaki atamanın birini silmek istiyorsanız üzerine çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladığınızda siler. E, yine yukarıdan Add Key tuşundan Add'den e, tuş olarak atayabilirsiniz. Şu an eğim açık olduğu için aşağı doğru sekiyor. E, eğim kapatmayı da birazdan göstereceğim size yine. Burada atamaları tam yapmadığım için bazen problem çıkıyor. Bunları biraz yerlerine çekiyorum. Geçici olarak hani ben şu an atamaya girmek değildi amacım, atamak göstermek değildi. Sadece şey, e, Bluetooth bağlantısı ve birazcık da geyik. Uzun zamandır video atmıyordum, kızıyordunuz. E, video atmamamın sebebi arkadaşlar, e, ortalama video atmam evet bir ayı geçiyor. Ama inanın hani sadece Sovawin değil veya sadece Mix üç değil, e, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun sorularınıza yetişebilmek için zaten muhteşem bir zaman harcıyorum. Hani seviyorum yani bunu e, kahırlanmak için söylemiyorum ama e, hani inanılmaz vakit, vakit e, sıkıntım yaşanıyor bu konuda. Tabii Türkçeyi yine böyle başaramadık konuşmayı. Araçta özellikle ortadaki seçeneği seçiyorsunuz. Bakın joystick şeklinde oluyor. Bu önemli arkadaşlar.
E, sadede geleyim. Yani destek vermekten, sizin sorunlarınızla ilgilenmeye çalışmaktan video çekemiyorum arkadaşlar. Onu da özellikle belirteyim. Yani kanal pasif değil, aktifiz. Ama destek anlamında aktifiz. Video çekecek çok fazla vakit bulamıyoruz. Burada bazı arkadaşlarda şöyle bir sorun var. Bu Mix üç için de geçerli. Tüm oyun konverterları için geçerli. Araca bindiğimizde araç sağa çekiyor ya da araç sola çekiyor gibi şikayetler geliyor. Ee, şimdi araçtaki joystick soldaki daire kontrolüyle arkadaşlar normalde sizin koştuğunuz ana ekrandaki joystick simgesi bazen farklı olabiliyor. Araç eğri gidiyorsa buradan atama ekranınızdan bu W A S D dairesini hafif sağa çekiyorsa sola doğru kaydırın, sola çekiyorsa sağa doğru kaydırın. Sorununuz çözülmüş olacak. Yani araç direkt gidene kadar onu hafif sağ sol yaparak bu dengeyi sağlayabilirsiniz. Ee, çok kafanız karışmasın, aslında basit bir mantık. Onun haricinde e, en önemli hususlardan birisi arkadaşlar, e, telefon ya da tableti ters koyduğunuz için mesela bakın ben mouse'la klavyeyle hareket ettiğim zaman dağlara taşlara bakıyor. Mouse ileri geri gidiyor. Hani sadece ekranı çevirmek yerine. Bu tarz bir sorun yaşıyorsanız şarj soketiniz sağınızda kalacak arkadaşlar. Bu sefer normal olur. Yani normal bir şekilde kullanırsınız. He, bazı nedenlerden dolayı kardeşim benim şarj soketim solda olmak zorunda. İşte atıyorum ben çentiğe takılıyorum ya da işte benim şarj soketimi solumda olması gerekiyor derseniz öyle durumlarda da E S C'nin altındaki Europa işaretine basılı tutarak X'e bastığınızda bu sefer ters işlem yapıyorsunuz ve şarj soketiniz soldayken normal kontrol ediyorsunuz. Ama bu sefer de şarj soketiniz sağa geldiği zaman yine değişecek. Bu tüm konvertörler için geçerli. Mix üçte mesela bu durumu yaşıyorsanız C T R L X ile şarj soketi yönünü değiştirebilirsiniz. Sovawin'in ürünlerinde de böyle bir sorun yaşıyorsanız E S C'nin altındaki Europa tuşu ve X'e bastığınızda ters işlem yapabilirsiniz. Ee, C T R L'deki basılı tutup geçici açtığınız mouse imlecini sabit olarak kullanmak istiyorsanız da Add Key'den Cursor'dan bir tuş atıyorsunuz. Mesela ben O atadım. O'ya bastım, bakın mouse imleci hep ekranda. Ta ki tekrar O'ya basıp kapatana kadar. He, siz bunu geçici olarak kullanmak istiyorsanız C T R L'ye basıp tutup basılı tutup kullanabilirsiniz. Ekranda sabit kullanmak istiyorsanız e, Add Key'den Cursor'a bir e, atama yapıp onu da normal e, mouse imleci olarak kullanabilirsiniz. E, bu burada bir detay var. Bu sıralı tuşlar, buraya çok fazla girmeyeceğim çünkü zor bir bölge.
Burada e, silahsız e, aşağı doğru sekme eğimden çok şikayet ediyorsunuz mesela. Hepimizin derdi daha doğrusu. Buradaki e, skorpsuz bölgeyi eğimi sıfıra getirin. Yine aşağı çekecektir. E S C'nin altındaki Europa tuşuna iki kere hızlıca bastığınızda e, silahsız modda eğimi kapatırsınız arkadaşlar. Bakın mesela şu an e, iki kere bastığınızda e, direkt normal moda dönmüş oluyor. Dürbünü aktif ettiğinizde eğim tekrar aktif olur. Bu çok güzel bir özellik. Mesela bir binanın içerisine rush yapacaksınız. Binaya girerken E S C'nin altındaki Europa tuşuna iki kere basın. Dürbünsüz içeride çatışın. Yakın fight'a girin. Atıyorum binadan dışarı çıktığınızda sadece dürbün açtığınızda zaten direkt otomatikmen eğim devreye girecek. Hani bu çok pratik olduğunu düşünüyorum. Sizin için de öyledir inşallah. Hani E S C'nin altındaki Europa tuşuna çift tıklarsanız hızlıca eğim iptal arkadaşlar. Yani bir binaya, bir eve girerken iki kere tıklayın Europa tuşuna. Dürbünsüz içeride fight yapın. Dışarı çıktığınızda da ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Dürbünü açtığınız an eğim tekrar aktif olur. Ben ne zaman buraya gelsem birileri beni buluyor. Ki şu an e, setime bakarsanız klavye, mouse ve telefon e, sadece çekimde kullandığım ekipman. Ve bu beni harcayabilir. Çünkü hassasiyetler falan berbat. Ayarlar da çok kötü. Biraz da kolsuzluk olunca bende. Evet. Gel kardeşim. <laughs> Ayıp ama ya. Kusura bakmayın sesim berbat. Arkadaşlar ben video çekimlerini genelde gece üç, dört ve sabaha karşı beş o sıralarda yapıyorum. O yüzden biraz zombi gibiyim. Affedin. Ee, bu arkadaş beni bırakmayacak. Evet. Gel bakalım. Ama ölmeliydin abi ya. Yani onu yiyip de yani o mesafeden. Arkadaşlar böyle yani artık e, uygulamanın nasıl kurulduğunu anlatmakta amacım. Bir de e, mesela bakın Scar'ın sol üstünde iki x yazıyor. Bunu da çok fazla soran arkadaş var. iki x demek ikinci derecede aşağı eğim demek arkadaşlar. Bu eğimin dereceleri var biliyorsunuz. Hani Europa'ya basıp e, atıyorum iki, üç, dört, beş şeklinde eğim veriyorsunuz. E, orada iki x, dört x, altı x, sekiz x'leri görebilirsiniz. E, iki minimumdaki e, aşağı eğimdir. E, siz bunu tabi sekizi de kullansanız, altıyı da kullansanız, ikiyi de kullansanız hassasiyetinizle bu kombinasyonu paylaştığınızda, yani hassasiyet ayarlarınızı, dürbün hassasiyetlerinizi iki x'e göre yaparsanız da kusursuz bir sonuç ortaya çıkar. E, dörde göre de altıya göre de ben genelde iki kullanıyorum. Hem tuşlama anlamında pratik oluyor. Çok aşırı böyle M K'ya falan geçtiğim zaman e, altılara dörtlere çıkıyorum.
Bu arkadaş benden vazgeçmeyecek. Gördüğünüz gibi ben e, keskin otomatiği seriye aldım. Birazcık vicdansızlık yaptım arkadaşa karşı ama bırakmıyor peşimi. Böyle. Bu da pratik oldu. Antrenman yapmış olduk. Ne zaman video çeksem bu saatlerde kırığın birini mutlaka buluyorum burada ya. Bak şimdi de tava diyor. Gel kardeşim. Bu arada arkadaşlar e, Mix üç için yeni seri bir video hazırlıyorum. Bu hafta o da gelecek inşallah. E, burada paylaşmadım ama burada şu an gevezelik yapmaktan e, çok şey kalmadı. E, atla tırmanla e, yatmaya başladığınızda uçma e, hareketi için sormuştunuz. Evet arkadaşlar, oluyor. Onu oyun içerisinde tek bir tuşla, hani ben bunu mouse'un e, sol iç kenarındaki baş parmağımın altındaki o iki tuştan birini atıyorum. Yani ne için? E, bir pencereye falan yaklaştığımda otomatik olarak mouse'un kenarındaki tuşa bastığımda uçarak dışarı çıkıyorum veya bir çatıdan atlayacağım zaman. Oluyor mu? Evet oluyor. Bu videoda onu paylaşmadım. E, seslendirmeyi sonra yapıyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü çok fazla böyle video editlemekten falan anlamadığım için şu basit on dakikalık videoyu bile yapmak benim üç dört saatimi aldı. Biraz beceriksizlik var. Sağ olsun e, bir onluktan e, Hamsi Bey, yeni editörümüz. Videoda çok bize desteği oldu. Ellerine sağlık. E, yapabiliyorsunuz. Onu özellikle tekrar söyleyeyim ki e, bu hafta gelecek Mix üç videosunda ondan detaylı bir şekilde paylaşacağım. Açıklamalı olarak çektik onu da. Onu da seslendirip atacağım kısmetse düzenleyip. E, böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bir de arkadaşlar sizden bir ricam. Yani, e, yani ben elimden geldiği kadar biliyorsunuz Instagram'dan, YouTube sayfasından hani sorularınızı cevapsız bırakmamak için, çözümsüz bırakmamak için elimden geleni yapıyorum. Ama şu abone olmak, like atmak, bir yorum yapıp yani teşekkür ediyoruz. Tamam, videolarım süper değil, ultra lüks editör yok, hani birazcık amatörlük var. Yani bir like atıp bir yorum atıp eline sağlık teşekkürler demek, yani ne bileyim e, video istatistiklerini görseniz üzülürsünüz. Sizden ricam şu abone olmak, like atmak konusunda biraz titiz olursanız sevinirim. İyi eğlenceler diliyorum. Yine bir problem olursa yazarsınız yorumlara. Elimden geldiği kadar destek veririm.